Eğlenceler. Ama Mars Mar gezegeninden uzak dururuz. durun. Biliyorum. Karşınızda Samsam. Büyük kahramanların en küçüğü. Küçüğü. Oo, evet, <laughs> ama onun güçleri yok daha. Hayatım güçlerin senin içinde. Çok yakında fark edeceksin. kötücül Marshall dünyalarını tehdit ettiğinde Samsam'ın herkesi kurtarması gerekecek. Ben Kral Pirinci Mart'ıyım. Oh, <laughs> çocukları korkudan titretmeniz gerekir. <gülüyor> <gülüyor> Şuna bakın, bu ne böyle? Adım Megalaktik. Senin bir sürü gücün var. Belki bana gücümü fark etmeye öğretirsin. Kozmik ortak. Mega bana yardım edecek. O çocuk batımı ağrıtıyor. İntikamım çok acı olacak. Oh! Hazır mı? Hazır sayılır majesteleri. Ne bir canavar sam gezegende saldırıyor. Yükses... Ateşe hazır. Hedefi teknoloji. Samsam. Samsam. Mükemmel. İşte bu çok iyiydi. Yakında sinemalarda.